Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldin arkadaşım. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematik İlacı T Y T Soru Bankası'nda sayfa yüz elli yüz elli birde bulunan sayı problemleri test iki ile karşınızdayım. Hemen ilk soruyla başlıyoruz. Umarım iyisinizdir. Sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Soru bir. dört yanlışın bir doğruyu götürdüğü yüz yirmi soruluk bir sınavda Canan yüz soruyu doğru, diğerlerini yanlış cevaplamıştır. Buna göre Canan bu sınavda kaç net yapmıştır demiş. Şimdi doğru sayım zaten vermiş yüz. Yanlış sayım burada zaten yüz yirmi soru var. O zaman yirmi tane yanlışım var. dört yanlışın bir doğruyu götürmesi. O zaman yanlış sayısını kaça böleceğim? dörde böleceğim. Yani beş tane burada doğrum gitmiş olacak. yüzden de beşi çıkarttığımda doksan beş net cevabın B seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak. Mantık kısaca bu. Anlaşıldı? Güzel soru. Gel bakalım iki. Bir miktar fındık sekiz kişiye eşit olarak dağıtılırsa kişi başı yirmi fındık düşüyor. Bu fındıklar on kişiye eşit olarak dağıtılırsa kişi başı kaç fındık düşer demiş. Arkadaşlar sekiz kişiye dağıtıyoruz. Herkes yirmi fındık alıyor. O zaman toplam fındık sayısı yirmi çarpı sekiz olmayacak mı? Herkes yirmi fındık, sekiz kişi. Ne yapacak arkadaşlar? yüz altmış fındık olduğunu söyleyecek. Kaç kişiye dağıtacağım bu sefer? on kişiye. yüz altmışı ona böldüğümde kişi başı on altı fındık. Cevabın yine B seçeneği geldiğini de söylemiş olacağım. Bu kadar. Yapacak başka bir şey yok. Gelsin üç. Doruk Bey yakınlarına hediye etmek amacıyla beş yüz kırk T L harcayarak yukarıdaki çikolata kutularından toplam yirmi bir tane alıyor. Doruk Bey bademli ve fıstıklı kutulardan eşit miktarda alıyor. Buna göre Doruk Bey kaç kutu fındıklı çikolata almıştır? Şimdi şuradaki bakın ne diyor? Doruk Bey bademli ve fıstıklı kutulardan eşit miktarda alıyor. Biz bunlara ne diyelim? X diyelim. Bademliden X almış olsun, fıstıklıdan X almış olsun. E, toplam kaç tane almışız? yirmi bir tane. Düşün bak, bu X iki olsaydı mesela, sallıyorum. iki bundan, iki bundan dört tane olurdu. Bunu bulmak için yirmi birden dördü ne yapman gerekirdi? Çıkarman gerekirdi. O zaman biz gene aynı şey yapalım. X x ise tamamı yirmi bir ise veya şuna y diyorum hadi görmeniz açısından. iki x ile y'nin toplamı yirmi birden bunu karşıya attığımda y gördüğüm yere yirmi bir eksi iki x yazabilirim. Yani burası yirmi bir eksi iki x'miş. Okey diyorum. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Bunların toplamda beş yüz kırk T L bir parası olduğunu söylemiş. yirmi beş liradan X kutu, otuz liradan X kutu, yirmi T L'den yirmi bir eksi iki x kutu beş yüz kırka eşitmiş.
Açacağım sistemleri. beşe bölünebiliyor. İstersem hepsini beşe bölebilirim burada. Bakın beşe bölelim isterseniz. beşe, beşe, beşe ve beşe böldüm. Şurada beş kaldı. Burada altı kaldı. Burada dört kaldı. beş yüzü beşe bölsen yüz, kırkı beşe bölsen sekiz. Burada da yüz sekiz kaldı. beş x artı altı x, dördü dağıt içeriye. seksen dört eksi sekiz x yüz sekiz olacak. beş, altı daha on bir. sekiz x çıkarırsan üç x. yüz sekizden seksen dördü çıkartacağız arkadaşlar. Biraz da yukarı alacağım artık. Ne gelecek bundan sonra? üç x yüz sekizden seksen dört çıkarsa e, ne kalıyor? Hemen şurada işlem yeteneğimi kaybettim ya. sekizden dört çıktı dört. yirmi dört kalıyor. Her tarafı üçe böldüğümde bu en fındıklıdan değil x'i sekiz buluyorum. Ama benden fındıklı istiyor. Yani istenen bu. Buraya çok dikkat et. İstenen bu. Hemen sekiz atlama. yirmi bir eksi iki x. yirmi bir eksi iki çarpı sekizden şöyle yirmi bir eksi on altı cevabında beş B seçeneği olduğunu söyleyeceksin. Bak sekiz orada seni bekliyor. Gel bana, gel bana, gel bana diyor. Ama gitmeyeceksin. Gitmeyeceksin. Orada ne isteniyorsa onu yazacaksın soruda. Hadi bakalım gelsin dört. yüz yirmi metre yükseklikten bırakılan bir top yere çarptıktan sonra her seferinde bir önceki yüksekliğin yarısı kadar yükselmektedir. Buna göre top dördüncü kez yere çarptıktan sonra kaç metre yükselir demiş. Tamam. Şöyle bir yüz yirmi metre yüksekliğimiz var. Şurası şöyle olsun. Yer. Şu mesafe yüz yirmi olsun. Şimdi buradan aşağı doğru geliyor. Birinci çarpmayı yaptık. Değil mi? Birinci çarpmayı yaptıktan sonra ne kadar çıkacağım? Yarısı kadar. altmış çıktık. Sonra ikinci çarpmayı yaptım. Yan tarafta gösteriyorum. Aşağı ineceğim. İkinciyi yaptım. Ne kadar çıkacağım arkadaşlar ikinci yaptıktan sonra? otuz çıkacağım. Tamam. Sonra buradan otuz ineceğim. Üçüncü çarpmayı yaptım. Ne kadar çıkacağım? Bunun yarısı olan on beş. Ve son kez ineceğim. Dördüncü kez kaç metre yükselecek dedi. Kaç metre yükseldiğini soruyor. on beşi yarıya böleceğim. O da yedi buçuk metre olacak. Doğru cevap da Adana seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Aslında dört defa ikiye bölüyoruz. Bu mantıkla da çözebilirsin. Gel bakalım beş. Sedat aşağıda verilen ve eş karelerden oluşan kartonu kapatarak küp şeklinde bir kutu oluşturuyor. Sedat elinde bulunan altmış santimetre karelik kumaş ile bu kutunun dış yüzeyini kaplıyor. Buna göre bu kaplama işleminden sonra Sedat'ın elinde en çok kaç santimetre kare kumaş kalır demiş. Şimdi zaten dikkat ettiyseniz bu bir kare ve buranın alanı üçün karesinden dokuz. Burası dokuz, burası dokuz, burası dokuz, dokuz, dokuz. Küp oluşacak ya. Kaç tane dokuz var burada? altı tane. altı kere dokuz ne yapacak? elli dört santimetre kare. E benim elimde ne kadarlık bir kumaş var? altmış. altmıştan elli dördü çıkarttığımda geriye ne kadarlık kalacak? altı santimetre kare. Cevap da C seçeneği olacak deriz. Gelsin bakalım altı.
doksan altı santimetre uzunluğundaki bir ipin orta noktası işaretlendikten sonra ipin bir ucundan on altı santimetrelik bir parça kesilip atılıyor. Buna göre geriye kalan ipin orta noktası ilk durumdaki orta noktaya göre kaç santimetre kaymıştır demiş değerli arkadaşlar. Şöyle bir ipimiz var. Ne kadar uzunlukta? doksan altı santimetre. Bunun yarısını biliyorsun zaten. doksan altıyı ikiye böldüğünde tam ortası kırk sekiz olacak. Muğla. Selamlar. kırk sekiz yani burası şu kısım kırk sekize kırk sekiz. Ne olacak sonra? Bir tarafından, bir ucundan. Nereden keselim? Şuradan kesiyorum arkadaşım bak. Şuradan kesiyorum. on altı santimi kestim. Buradan on altı santim eksi. O zaman doksan altı eksi on altı kaça düştü? seksene. E burası kaç santim artık? Yeşil olan kısım seksen. sekseni kaça böleceğim? ikiye böleceğim. kırk. O zaman buradan kırk santim geleceğine göre şurada tam ortası burası olacak kırk. İlk başta buranın tamamı kırk sekizdi. Ne kadar kaymış oldu fark ettiysen sekiz santimetre. Cevabında C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Diğer taraftan da yapsak aynı şekilde o zaman diğer tarafa kaymış olacaktı. Ama cevabın yine değişmeyeceğini söyleyelim. Hadi bakalım yüz elli birdeyiz. Uzunlukları altmış santimetre olan iki mumdan biri dört saatte, diğeri altı saatte tamamen erimektedir. Buna göre mumlar aynı anda yakıldıktan iki saat sonra mumların kalan boylarının toplamı kaç santimetredir demiş. Bir mumumuz var. Şöyle mum. dört saatte altmış santim, dört saatte. O zaman bir saatte ne kadar yanacak? dörtte biri. Yani ne olacak burası? on beş santim. Diğer mum var. Yine altmış santim. Bu altı saatte. O zaman bir saatte ne kadar eriyecek? altıda biri. altmışı altıya böldüğümüzde de burası ne gelmiş olacak? on santimetre saat başına eriyecek olan miktar. iki saat. O zaman burada iki çarpı on beş otuz. altmıştan otuzu çıkarınca kalan ilk mumda otuz olacak. iki saatte iki çarpı ondan yirmi. altmıştan yirmiyi çıkarttığımızda da kırk kalan olmuş oldu. Toplamını istiyor kalanların. otuz artı kırktan ne gelmiş olacak? yetmiş. Cevap da C seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. Mantık kısaca bu. Gelsin bakalım sekiz. Soner'in x tane yirmi T L'lik banknotu, x artı bir tane elli T L'lik banknotu ve x eksi dört tane yüz T L'lik banknotu vardır. Soner'in toplam sekiz yüz kırk T L'si olduğuna göre x kaçtır demiş. Hep banknot sayısıyla para değerini çarparsam elimdeki para miktarını bulurum. Tabii ki bunları toplayacağım. X tane yirmi, x çarpı yirmi, x artı bir tane elli, x artı bir çarpı elli ve x eksi dört tane yüz, x eksi dört çarpı yüz. Bu neye eşitmiş? sekiz yüz kırka. Hepsinde bir sıfır var. Yani tüm terimleri ona böldüğümde bakın şöyle hepsinden birer tane sıfırı ne yapabilirim? Sadeleştirebilirim. iki x, beşi dağıtıyorum.
beş x artı beş. onu dağıtıyorum. on x eksi kırk kaça eşit olacak? seksen dört. X'leri toplayalım. on, on beş, on yedi x eksi otuz beş, seksen dört oldu. Eksi otuz beş karşıya artı olarak geçti. dokuz, yüz on dokuz geldi arkadaşlar. Her tarafı on yediye böldüğümde sanki bu dokuzdan dolayı yedi defa gelecek. Hemen on yedi ile yediyi çarpalım. yedi kere yedi kırk dokuz. yedi kere bir yedi, dört geldi yüz on dokuz. O zaman x'in buradan yedi, cevabın da E seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Gelsin bakalım dokuz. Şekilde bölmeleri A, B ve C olarak adlandırılan kamyonda A bölmesinin büyüklüğü B bölmesinin büyüklüğünün üç katı, C bölmesinin büyüklüğünün iki katı kadardır. A ve B bölmeleri buğday ile tam doluyken kamyonun ağırlığı üç bin iki yüz kilogramdır. A ve C bölmeleri buğday ile tam doluyken kamyonun ağırlığı üç bin beş yüz kilogramdır. Buna göre A, B ve C bölmeleri buğday ile tam doluyken kamyonun ağırlığı kaç kilogramdır demiş. A bölmesi diyor ki B'nin üç katı C'nin iki katı. üç kat iki kat bir yerde eşitlenecek. üç ile iki nerede eşitlenir arkadaşlar? üç çarpı iki de altı. O yüzden ben A'ya altı x diyorum. O zaman A B'nin üç katıysa B kaç x olacak? iki x olacak. C'nin iki katıysa C kaç x olacak? üç x olacak. Tamam, mantık bu. Sonrasında kamyonun bir de kendi ağırlığı var tabii ki. Ona da Y diyelim. Bu Y ne olsun? Kamyon ağırlığı olsun. Tamam, boş ağırlığı yani. A ve B bölmeleri buğday ile tam doluyken kamyonun ağırlığı sekiz x artı Y üç bin iki yüz. A ve C bölmeleri tam doluyken kamyonun ağırlığı dokuz x artı Y üç bin beş yüz. Zaten bunun arasında bir x var. Fark etmişsindir. Y'ler ortak. sekiz x, dokuz x. Arada da üç yüz var. X'in buradan ben üç yüz olduğunu anlayabilirim. Sonra üç yüzü bir yere yazdığımda sekiz çarpı üç yüz artı y'nin üç bin iki yüz olması, iki bin dört yüz ile neyi toplarsam üç bin iki yüz sorusuna cevap aradığımda kamyonun ağırlığının buradan sekiz yüz olduğunu anlarım. iki bin dört yüz karşıya eksi olarak geçti. Benden hepsinin dolu olmasını istiyor. Bu da bana altı x, sekiz x, on bir x yani on bir x artı y istiyor. on bir ile neyi çarpacağım arkadaşlar? üç yüzü, bir de buna sekiz yüz ekleyeceğim. üç bin üç yüz artı sekiz yüzden cevabımın dört bin yüz yani ne geldiğini göreceğiz. C seçeneği geldiğini görmüş olacağız. Burada kamyonun ağırlığını almayı unutmayın. Yoksa zaten bulamazsınız, çıkmaz. Çünkü sekiz x'i üç bin iki yüz eşitleseniz x dört yüz gelir. dokuz x üç bin altı yüz olur. Burada yüz nereden nereye gitti diye sorarsınız. Gelsin bakalım on.
Bir bitkinin boyu her yıl iki santimetre uzamaktadır. Bu bitkinin boyu yirmi sekiz santimetre iken kaç yıl sonra boyu otuz altı santimetre olur demiş. Kaç yıl sonra? X yıl. Her yıl ne kadar uzuyor? iki. yirmi sekiz artı x çarpı ikinin otuz altı olmasını istiyorum. Hemen yirmi sekizi karşıya atıyorum. iki x otuz altı eksi yirmi sekizden iki x buradan sekiz. Her tarafı ikiye böldüğümde x'in dört sene cevabında B seçeneği geldiğini söyleyebiliyorum. Basit bir denklem kuraraktan soruyu çözdük. Gelsin on bir. Bir salonda yirmi altı erkek ve on bir kadın vardır. Bu salona dört evli çift geliyor. Son durumda salondaki erkek sayısı kadın sayısının kaç katıdır? Şimdi erkeklerimiz kaç? yirmi altı. Kadınlarımız kaç? on bir. dört evli. Evli çift dört tane. Demek ki dört erkek, dört de kadın. Sonuçta bir evli çiftte bir kadın bir erkek var. Bizim mantığa göre. O zaman ben buraya artı dört, artı dört yapacağım. Erkek sayım otuz olacak. Kadın sayım da on beş olacak. Salondaki erkek sayısı otuz. Kadın sayısının kaç katıdır diyor. Her tarafı on beşe böldüğümde otuzun içinde on beş iki defa. Cevabın A seçeneği iki geldiğinde söylemiş olacağım. Evli çiftler bir erkek bir kadın olarak eklenebildiğini gördük. Ve geldik bu testteki son sorumuza. Şekilde verilen derece kürsülerinin boyları ile ilgili olarak iki ve üç numaralı kürsüler üst üste konulursa bir numaralı kürsüyü üç santimetre geçiyor. bir ve üç numaralı kürsüler üst üste konulursa iki numaralı kürsüyü yirmi yedi santimetre geçiyor. Buna göre üç numaralı kürsünün boyu kaç santimetredir? Yani A B C yazacağım, başka bir şansım yok gibi. A B C sırayla yazdım. iki ve üç numaralı kürsüler B artı C. bir numaralı kürsüyü üç santim geçiyormuş. Yani A artı üç olacak. Okey. bir ve üç numaralı kürsüler A artı C. iki numaralı kürsüyü B artı yirmi yedi olarak geçiyor. Benden C istiyor. Unutma. Tamam. C istiyor. O zaman ben ne yapabilirim ki burada? Şurada bak, dikkat ettin mi? Şu B'yi karşıya atsam. Şu B'yi karşıya atsam. Bu üçü de bu tarafa atsam. C eksi üç A eksi B eşit olacak. Tamam. Burada da A eksi B'yi getirebilirim sanki. Şu B'yi bu tarafa, C'yi bu tarafa atsam. A eksi B yirmi yedi eksi C olmuş olacak. Evet, zaten A eksi B'ler aynı olduğuna göre C eksi üç ile yirmi yedi eksi C de birbirine eşit olmak zorunda. Eksi C bu tarafa artı C, eksi üç bu tarafa artı üç olarak geçerse iki C buradan otuzdan her tarafı ikiye böldüğümüzde C'nin on beş santimetre cevabında B seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Sayfa yüz elli yüz elli birde bulunan sayı problemleri test ikiyi burada bitirdik. Umarım çözümlerimizi beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Matematik Feneri'yle kalmaya devam edin. Bay bay.